Evet, çalışmalarımızı sizlere anlatacağım şu anda. Öncelikle defne konusundan başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi bu defne yaprakları. Bu yaprakların içerisinde etken maddeler var. Özellikle e, sinoil diye bir yağ e, maddesi var. Uçucu eterik yağ diyoruz biz buna. E, bunun içerisinde yüksek oranda mevcut. Aynı zamanda okaliptusta ve kekikte de mevcut bu. Ama en çözülebilir yağ bu anlamda defnede mevcut. Onun için e, defne ne işe yarar? Aslında Allah'ın yeryüzüne vermiş olduğu mucize e, ağaçlardan bir tanesi. Ülkemizde dünyanın yüzde seksen beşi Türkiye'de bulunan bir ağaç cinsi. Özellikle Akdeniz'in altı yüz rakımları civarında e, bulunmakta. E, ama yukarı doğru çıktığımızda sekiz yüz yedi yüz rakımlarda vadilerde, e, özellikle Kahramanmaraş Andırın bölgesinde çok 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 özel bir defne bölgesi var. E, o bölgedeki defnenin e, etken madde kalitesi diğerlerinden çok çok farklı. Onun için biz direkt oradan defneyi kestiriyoruz. İşte tesise getiriyoruz. O tesiste e, damıtma usulü işletiyoruz ve içindeki o etken maddeyi alıp şu şekilde insanların rahat kullanabileceği hale getiriyoruz. Yani bunun da kullanım şekli nedir? Bak görüyorsunuz fıs şeklinde bir ağız fıs ağzına sıkıyorsun, bir fıs burnuna sıkıyorsun. Günlük koronavirüsün buluş, bul, özellikle insan bünyesine giriş güzergahı nere? Burun ve ağızlar. Onun için ne diyorlar? Maske takın diyorlar, değil mi? Ve ağza ve buruna girdikten sonra ne oluyor? Genizde bu bölgede kuluçka dönemine giriyor. Bir hafta kuluçka döneminden sonra ciğerlere doğru inmeye başlıyor. Eğer ağızdaysa günlük bunu düzenli olarak sıktığında ee, şeyin koronavirüsün hücre yapısı dış tabaka yağdan oluşuyor. Defnenin özelliği nedir? O sinol maddesinin özelliği o yağ tabakasını parçalayarak yok ediyor. Öyle olduğu için eğer buradaysa virüs, yakalanan kişi de bu defneyi sıktığında o yağ tabakasını parçaladığı için virüsü yok ediyor. Yani virüsten kurtulmuş oluyorsunuz. Yok, ciğerlere inmişse bunun görevi bitti.
Sıradaki.
Yani ekstraya geçmek zorundasın. Ne yapacaksın? Lokman Hekim ne diyor? Ölmüşü, ölmüşün diriyi yaşatmadığına inanmayana şaşarım. Çok büyük bir cümle ve bundan cuk diye oturuyor. Yani şu malzemeyle cuk diye oturuyor. üç milyon yıl önceki fosiller, yani ölmüş ağaç, işte bitki, nebatat, yani ne varsa ölmüş fosillerin içerisindeki humus Humik fulvik. Bunun içerisinde yoğun bir şekilde var. Organik değeri yüzde seksen iki. Türkiye'nin bir bölgesi var. Orada yüzde seksen iki. Yaptığımız analiz bunu gösteriyor. Şimdi bunun içerisinde biz onun özünü almışız. İnsan vücudundaki ağır metalleri vücuttan temizliyor. Yani ciğer özellikle biliyorsunuz insanın bağırslığı beyni kadar önemlidir. Bağırsaktaki enzimler doğru çalışıyorsa insan vücudu çalışıyor demektir. Bunu suya karıştırdığımızda şöyle bakın. Suda nasıl karıştığını görüyorsunuz değil mi? Homojen bir şekilde, hızlı bir şekilde suya karışıyor. Yani yapay olmayan hiçbir şey bu kadar hızlı karışmaz.
Evet.
Yani şöyle bakmış olduğumuzda da alkolle karıştırmamız lazım. Normalde tam hızlı bir şekilde karıştırabilmesi için. Ama bunun içerisinde hiç yabancı madde yok.
Tamamen doğal.
Tamamen doğal. Şimdi size ikram edeyim. Buyurun için. Tat, koku var mı? Etkileyen bir şey var mı?
Hiçbir şey.
Şu anda şu anda çok küçük.
Soğuk su içtim sadece.
Yani yaprağı düşün. Yaprağın o anatomisine içeri hızlı bir şekilde girecek kadar küçük zerreciklere sahip.
Evet.
Ve bünyeye girdiği an bünyede anında kana karışabilen ve bağırsaklarda enzimler tarafından çok hızlı bir şekilde alıp kana karışabilen ve ciğerlere direkt etki yapan ve ciğerdeki o e, serbest radikalleri hızlı bir şekilde toplayıp yok eden bir malzeme. Şimdi bunu bu şekilde kullandığın zaman da ne oluyor? Eğer virüs ciğerlere inmişse virüsü temizleyebileceğin en iyi malzeme de bu. Yani aşağı göndermemek için, korunmak için bunu, inmişse yok etmek için yine onlardan kurtulabilmek için de bunu kullanıyoruz. Ve e, aldığımız neticeler şu ana kadar mükemmel üstü. Mükemmel demiyorum, mükemmel üstü. Önümüzdeki günlerde Allah'ın izniyle birçok yerde ismini duyacaksınızdır mutlaka. Şu anda çalışmalarımız son aşamasında bitmiş durumda da e, biliyorsunuz resmileştirmek, patent almak, ondan sonra isim vermek vesaire vesaire. Bunlar zaman alan işler, resmi işler. Ama biz e, sıkıntılı olan insanlarımıza onların e, gönüllülük esasına göre e, yardımcı oluyoruz ve olmuş olduğumuz, yardımcı olmuş olduğumuz insanlarda da e, üçüncü günde negatife döndüğünü bariz bir şekilde e, gördük. Çalışmalarımız devam ediyor. Durum bu. Ben dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.